Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Merve ile birlikte Brawl Stars'ta savaş topu oynayacağız. Evet Merve.
Evet arkadaşlar, bugün ben Emir'in ilk videosunda Brawl Stars oyun oynaması oynayacağız Emir'le birlikte.
<laughs>
Arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki nasıl diyeyim, dilim <laughs> artık konuşamıyorum.
Konuşamıyor.
<laughs> Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar.
Tamam.
Hazırsan başlayalım Emir.
Tamam. Tamam. Ya. Tamam. Başladık. Ya. İnternetim çok kötü.
Ya abi.
Tamam.
Tamam. Tamam. Ya sen neden buraya geliyorsun? Sen diğer tarafa.
Ya gitsene. Ne yapıyor?
Ya ben ne bileyim.
Ya atardı gitseydi ya. Ya.
Ya neden gitmedin?
Ya kesin atardı ya. Gerçekten kesin atardı onu ya. Gitseydi.
Emir, Emir.
Ya.
Emir topu.
Ya iki vuruşta öldürüyor ya beni. Abi kaç level ya bu? Ya kaçıncı seviye? Ne yapıyorsun kardeşim? <laughs>
Emir, Emir al topu.
Tamam. Ay. Tamam.
Emir benim. Emir koş. Koş Emir.
Al. <laughs> Nereye gideyim bilemedim ya.
Emir koş. Ya nereye gideyim diyor. Git işte. Allah'ım.
Ya bayağı zor ya. At yani atmak.
Abi.
Ya abi iki usta öldürüyor ya beni. Böyle bir şey mi var ya?
Burası da toplardan gözükmüyor ki. Benim attığım top.
<laughs> Ne alaka Merve? Ya.
Baksana toplar yapıp geri dönüyor. Aa! Emir, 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 Emir hemen topu al.
Tamam. Açacağım. Ya! Ya o olurdu ya. Atardım ya. Şey dediği için atamadım. Ya atacak şimdi ya. Attı. Aa! Ya!
Ne oldu tamam. Hadi git. Git bak bu sefer git.
Bu ne ya? Sinirlendim valla. Ya sinirlerim bozuldu. Hayır! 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 Hayır!
Emir çıldıracağım.
Hayır! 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 Evet! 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 Evet!
Emir kaç dakika oldu?
<laughs>
Bana söyler misin? Bu sefer gerçekten söyler misin? Kaç dakika oldu?
Ya bir dakika.
Oha.
üç dakika on bir saniye. <laughs>
<laughs> Biraz fazla uzun sürmüş. Biz genellikle çok az sürede yapardık.
Evet. <laughs>
<laughs> Emir.
Evet.
Var ya. Çok mutluyum şu an.
Ben de. Yapamasaydım videoyu kapatırdım vallahi.
<laughs> Ya öyle söyleme.
<laughs> Ya!
Ben kapatır mıyım? Evet kapat.
Merve ne yapıyorsun? <laughs> Ay! Ne yapıyorum ben ya?
Ya!
Ya! Ya! Hayır! Hayır.
Ben burada bek <laughs> Ben burada bekleyeceğim. Ya sen gitsene be yaşlı adam. <laughs> Yaşlı yani. Oyunda yaşlı. <laughs>
<laughs> Bence yaslı değil benim karakterim. <laughs>
Ya tabii ki gerçekte yaşlı değildir de. Karakteri yaşlı. <laughs> Yaşlı değil.
Hayır! Ya! Merve videoyu kapatıyorum. <laughs>
Hayır, hayır. Kaç dakika oldu?
Tamam ya, şaka yaptım, şaka yaptım.
Kaç dakika oldu ki?
Nasıl top? Video başladığından beri.
Evet.
altı dakika.
Tamam hadi son bir kez daha oynayalım.
Tamam.
Ya bunda da yenemezsek. Çıldırırım.
Yenemezsek balkondan aşağıya atlarım.
<laughs> Hayır, çok kötü bir örnek.
<laughs>
<laughs> Sakın atlama, atlamaz ya. Arkadaşlar yalan söylüyor. Atlamaz o.
Evet.
Ben demeden atlamaz. <laughs>
Ne yapıyorum ben ya? Bir saattir önümde duran boş kaleye at atmayı bekliyorum.
Ölüyorum ben.
Ya ben öldüm öldüm. <laughs> Ya! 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 Ya!
Emir bağırma.
<laughs> İntihar edeceğim şu an ya.
<laughs> Emir bağırma. Hayır, hayır, çok kötü bir örnek.
<laughs>
<laughs>
Merve yapma! Ya!
Emir kızımı atmak istiyorum.
<laughs>
Abi çabuk.
Delirdim valla.
Emir, Emir at, at. Ya abi önündeydi.
Nasıl hadi? Aa, aa, aa! Oldu! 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 De, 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 de. Merve bu son olsun. Daha zamanımız var.
Ay ben
sekiz dakika oldu.
tamam. Son bir kez daha oynayalım. Ay. on dakika falan olsun bitiririz.
Evet. Ne yapıyorum ya? Çok kötü oynadım.
Emir, Emir. Ortadaydı top, ortada.
Ya ne yapayım? Beni öldürdüler.
Emir, hemen. Hemen.
Ya Merve ya sen ne yapıyorsun? Ya!
Kaleye, kaleye.
Ah, ah, ah! Yes!
Emir çok bağırdım. <laughs>
<laughs> Şey, herhalde yarın hasta olacağım yani. Çok bağırdığım için.
Ben hasta. Ben hastayım.
Ben oldum hatta çok bağırdığım için hasta.
<laughs> Hayır, ben gerçekten hastayım.
Tamam.
Hasta videona geliyor.
<laughs> Eminim. Kesin Merve. Kesin. Ya.
Evet gerçekten.
Merve! Al! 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 Ya Merve!
Hayır.
Ya Merve ya!
Ne aldım gidiyordum ya, beni vurdu.
Ya Merve sen onu atsaydın başka tarafa. Ya başka bir yere.
Aa, zaten
Belki öldürürdük yani. Atamazlardı. Ya Merve ne yapıyorsun?
ben bir şey yapmıyorum.
Eh, bu atamadı, atamadı. Merve. Yes.
Ya atıyor. Allah. Tamam aldı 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 tamam. Hadi hadi. Allah.
Soğan öldüreceğim kendimi ya.
Emir götürüyorum topu.
Tamam. Merve atabilirsin. Sana güveniyoruz. Ay.
Emir.
Ya yok artık ya.
Emir ya.
Ya.
Bitti ya. Abi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz ve bay bay.
Bye.